Merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kovalar, lütfen fincanımıza doğru niyetlerinizi, dileklerinizi, hayata dair istedikleriniz ne varsa onları söylemenizi istiyorum. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjimizi alsın diyelim. Hadi bakalım, niyetlendiysek neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir sizin için açıyorum. Bakalım içerisine, bu arada arkadaşlar özel açılım yapıyoruz. Bugün randevularımız doldu. Özel açılımlar için bilgi almak adına Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram adresimiz falhanem01 olarak bana ulaşabilirsiniz. Zaten videonun şu köşelerine yazıyorum nasıl yazıldığını. Sevgili dostlarım, o şekilde bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir görmek istiyorum. Öncelikle çok karışık bir fal var. Son zamanlarda çok karışıklıklar yaşıyor olabilirsiniz. 52 yaşında bir kova burcuysanız eğer, 52 rakamını bana burada gösteriyor. 52 yaşınızda yeniden bir şeylere başlamak gibi durum olacak. Yani yaşımız geçti, yeniden bir şeylere başlar mıyız demeyin. Gerçekten inanın insanın hayatında öyle şeyler oluyor ki, yani dönüm noktamız dediğimiz şeyler hepimizin farklı yaşlarında olabiliyor. O yüzden sevgili dostlarım, dönüm noktanızın olabilecek yaşı 52 olarak söylüyorum. 52 yaşında bir kova burcuysanız hayatınızın dönüm noktasına gelmiş oluyorsunuz diyor burada. Yeni şeyler yaşayacağınızı gösteriyor. Diğer kişiler için de 52 yaşında olmayan sevgili kova burçları için de şunu söylemek istiyorum ki elinizde bir inci tanesi tutuyorsunuz arkadaşlar. Avuç içinde gizlenmiş bir inci tanesi. Bu da nedir biliyor musunuz? Avuç içi bize kaderimizi temsil eder. Yani burada sevgili dostlarım, siz kaderinizin içerisinde zarafetinizle, güzelliğinizle değer göreceğiniz bir vaktin geleceğini gösteriyor burada. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? İnci demek değer görmeyi temsil eder ve burada parasal konularda da ilerlemeyi gösterir. Yani ileriki zamanlarda zenginleşmeyi, paranın güzel, yani güzel bir paranın elinize avucunuza geçmesiyle birlikte yeni bir hayatın başlangıcını bizlere temsil eder. Yani bereketlisiniz de, çünkü sevgili dostlarım, inci genel itibariyle önceki dönemlerde en çok ne derlerdi, daha böyle kıdemli insanlarda bulunan yapıdaydı. O yüzden sevgili dostlarım, sizler de inşallah parasal konularda doğru alanı bulacağınızı, dediğim gibi değer kıymet göreceğinizi söyleyebilirim. Kocaman bir kılıç var arkadaşlar ama kılıç henüz kılıfında olduğunu gösteriyor burada.
Yani çıkmamış bir kenara. Demek ki bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Diyorsunuz ki hani bir şeyleri kesip atmadan önce bir daha bir kontrol etmek istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok güzel bir düşünceniz var. Kova burcu çok fazla takıntılı bir burç değildir. Hiçbir şeyi böyle pek takmaz. Daha akışında ilerlemesini sağlar. O yüzden siz şu an akışta olan durumlara bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Şu an rahatlığınız ondan dolayı o hani neticenin sonunda neyi kestirip atamayacağınızı orada bakacaksınız diyor sevgili kovalar. Şöyle bir devam ediyorum arkadaşlar. Önünüzde yanan bir ateş var ve siz o ateşe bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki siz köyümü yangın yerine çevirmişseniz beni ilgilendirmez. Ben diğer karşı yakaya geçerim. Köyün nasıl yangın yeri olduğuna bakarım, izlerim. Benim rahatlığımı, benim konforumu, benim konfor arayışı içerisinde olduğum alandaki sınırlarımı ihlal ediyorsanız ben o zaman mücadeleye başlarım. Yani eğer hani benim etrafımdaki şeyleri yakmaya çalışıyorsanız bu beni çok fazla kılımı bile kıpırdatmama vesile olmaz diyorsunuz arkadaşlar. O yüzden birilerine bu konuda bir gözdağı verebilirsiniz. Ben ateşin içine elimi sokarım. Yani eğer hayatınızda bana zarar vermek istiyorsanız ben sizin hayatınıza büyük zararlar veririm. Yeter ki beni ayağa kaldırmayın diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, yaptığınız bir pişmanlığınız var. Geçmiş döneminizde de olsa şu anda da yapmış olduğunuz bir şeyden kasıt pişmanlık duyuyorsunuz. Kendinizi kabuğunuza çekmişsiniz. Vicdanen de olsa bir rahatsızlığınız var gibi görünüyor. Ya önemli olan bunlara tövbe edebilmektir, öyle değil mi? Yani hepimiz hayatımızda yanlış şeyler yaparız. Dört dörtlük değiliz elbette ki. O yüzden yanlışlardan ders çıkartabiliyorsak o zaman doğru olmuş olur. Yani siz de burada bazı konulardan ders çıkaracaksınız belli ki. Bir de arkadaşlar bakın şurada göstermek istiyorum. Birileri bakın başınıza kafanız elini koymuş böyle, görüyor musunuz? Kolları iki yana açmışlar. Böyle sizi yanına doğru çekmeye çalışıyorlar. Yanlış insanlar hayatınıza sizi çekebilir. Yanlış kişiler, yanlış böyle elini tutup sizi çekip böyle yanımda yöremde ol diyebilir. Lütfen bu konulara dikkat edin. Yanlış insanlarla arkadaşlık yapmamaya özen göstermeye çalışın. Bir de yüzük işinizle alakalı biraz pişmanlığınız var gibi görünüyor arkadaşlar. Burada yüzüğü böyle parmağınıza takıp tekrar çıkartmaya çalışıyorsunuz. Yani burada emin olamadığınız, acaba evlensem mi, bu evlilik bana iyi gelir mi? Ya da evleneceğim yerde bu bana doğru kişi gelebilir mi? O yüzden pek emin değilim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yüzük işlerinizle alakalı diyebilirim. İşte bu konularla biraz böyle çok fazla düşünceli olabilirsiniz. Ya da bir Ay, özür dilerim, ya da bir çocuk vardır. Çocuğunuzu evlendirip evlendirmeme konusunda biraz böyle kararsızsınızdır. Hani çocuğun bu konuda tam anlamıyla evliliği becerebilecek yapıda değil de diyebilirsiniz. O yüzden endişeniz de olabilir. Bu çocuk evliliği yürütebilir mi acaba diye. Aynanın karşısına geçmişsiniz. Ayna ayna söyle bana, var mı bu dünyada benden güzeli dermiş gibi böyle aynanın karşısında duruyorsunuz. Ama nasıl duruyorsunuz arkadaşlar? Bir baykuş misalisiniz. Yani baykuş demek bize bilgeliği gösterir. Siz bilginizin ışığını kendiniz de farkındasınız ve bunu başkalarına da fark ettirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Şimdi aynanın karşısında olmak, ben kendi özgüvenimle ilerliyorum. Kendimi görüyorum, kendimi biliyorum ve ben bu ışığı gizli tutamam. Birilerine de yansıtmam lazım diyorsunuz. O yüzden birilerine ön ayak olabilirsiniz. Birilerine hayatına sihirli dokunuşlar yapabilirsiniz. Birilerinin hayatına müdahale edebilir ve onlara doğru yolu gösterebilirsiniz. Yani hayatın üzerinde şöyle bilgi ışığınızı yansıtacağınız alanların çok fazla olacağını göreceksiniz. Hatta ve hatta iş hayatında bile insanlar bunu nasıl yapalım, bize destek ver, bize fikir ver. Hani biz iş yapıyoruz, bize de bir yardım et. Sen bu işi daha iyi bilirsin deyip fikrinizi soran insanları da göreceksiniz sevgili Kova Burcu son zamanlar içerisinde diyebiliriz. Ve arkadaşlar burada şöyle ki karşı tarafla böyle bir oturmuş çifte telli oynuyorsunuz. Çok güzel görünüyor burada. Yani böyle iki tarafla birlikte güzel, keyifli olacağınız bir alanı oluşturacaksınız. Konuşmalarınızda evet ortak payda da buluşabiliyoruz, bu beni mutlu ediyor diyeceksiniz. Karşı tarafla uzun zamandır hep çelişki içerisindeymişsiniz. Hep böyle çatışma içerisindeymişsiniz iletişim ve ilişkiler konusunda. Ama artık bir uzlaşmanın geldiğini görüyorum burada. Demek ki belki evlilik hayatınızda ya da aile hayatınızda evlatlar arasında çelişkisel konularda artık karara bağlanıp evet artık ortak bir paydada buluşabiliyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bu çok güzeldir. Siz o güzelliği tutturacaksınız inşallah. Ve burada arkadaşlar birisi gelmiş sırtınızın üstüne oturmuş, omuzlarınıza oturmuş olarak görüyorum burada. Ve bir şeye uzanıyor, onu almaya çalışıyor. Sanki bir rafa uzanır da almaya çalışır gibi. Siz sevgili dostlarım birine yardımcı olacaksınız. Birisi belki eşiniz ya da kardeşleriniz, evli olan kardeşiniz varsa onun mal mülk davasıyla alakalı durumlarına biraz yardımcı olabilirsiniz. Ya da ona iş konusunda yardımcı olabilirsiniz. İş bulmasına fayda sağlayabilirsiniz. Ulaşılamayan bir şey konusunda kardeşinize, eşinize ya da evladınıza yardımcı olacağınızı, ona ulaşmasını sağlayacağınız konularda böyle bazı yükleri siz de sırtlanacağınızı gösterir burada. Çok fedakar olduğunuzu gösteriyor sevgili Kova Burcu. Normalde dış görünüşte baktığımızda Kova Burcu çok fazla her şeyi böyle kafaya takan burçlardan biri değildir. Ama siz burada şöyle bir yapı gösteriyorsunuz. Ben Gerektiğinde birilerine yardım etmeyi de bilirim. Yani siz birilerine yardım ettiğiniz vakitte o kadar güzel yardım ediyorsunuz ki. Yani burada fedakar bir kişi olduğunuzda bizlere göstermiş oluyorsunuz. Birileri için hayatınızdan bir şeylerde ödün verebilecek potansiyele de sahipsiniz açıkçası. Evet. Arkadaşlar burada şöyle söylemem gerekir ki şöyle bir baktığımda bir kitaplık düşünün. Hatta raf düşünün arkadaşlar, kitaplık da demeyelim de hani iki tarafı kapalı raflar olur ya böyle nasıl derler, böyle aynı bir parantez gibi kitaplıklar olur, bilir misiniz? Böyle hani yanlar böyle ortadan böyle üstüne şey kitap koyarsınız ki yan tarafa düşmesin diye, dayanıklı bir kitaplıktır. Dayanağı vardır. Aynen o şekilde bir şey olmuş. Bir kitaplık gibi bir şey çıkmış. Hayatınızdaki birçok şeyin devrilmesine ön görerek, hani devrileceğini öngörerek bunun önlemini alacağınızı gösterir. Hayatımdaki çoğu şeyi devirmeyeceğim ve ben bunun önlemini alıyorum. İleriki zamanlarda da bu benim karşıma çıkmasın ki önlemleri aldım, problemler yaşamayayım deyip kendinizde birçok önlem alacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Şimdi bir de tabağa bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Vallahi konuşabilsem o kadar güzel şeyler anlatacağım ki. Sevgili dostlarım, bir emek harcıyorum ve bu emeğin karşılığını elbette ki ben de bekliyorum. Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi platformlardan paylaşabilirsiniz ki görüyorum bir hafta içerisinde tam tamına 572 kişi sosyal platformlarda beni paylaşmış. Çok sağ olun, var olun. Değer kıymet verdiğinizi görüyorum. Ben de sizlere değer veriyorum, kıymet veriyorum. Karşınıza gelirken bile özenle gelmeye çalışıyorum sevgili dostlarım. O yüzden bu da sizlere değer verdiğimi gösterir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizleri kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tabağınızı görüyorsunuz. Hemen bunun da yorumunu yapalım. Sizin için tarotlarla devam edeceğiz. Dediğimiz gibi özel açılımlar yapıyoruz. Onun için de Instagram adresimize bize mesaj atabilir ve randevu alabilirsiniz. Bugün randevularımız dolu arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet sevgili dostlarım, burada iki kişi karşınıza geçecek. Sizin bir konuda yanlış yaptığınızı söyleyecek ama siz çok fazla savunuyorsunuz. Bırakın biraz da birilerinden fikir alın sevgili dostlarım. Evet biliyorum kova burçları çok güzel mantığıyla ilerleyen burçlardan bir tanesidir. Ama burada yani bu iki kişi boşuna konuşmuyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. O yüzden lütfen gereksiz böyle şey yapmayın. Ben biliyorum, ben yapıyorum edasında olmayın. Çünkü bu konuda yanlış yaptığınız yerde biraz tökezleyebilirsiniz. O yüzden karşınızdaki insanların sözlerine de biraz değer kıymet vermeniz gerekiyor. Biraz da güvenmeniz gerekiyor diyebilirim hatta. Bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu diyor burada. İpin üzerinde yürüyorsunuz arkadaşlar. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsunuz.
Ama ipten de geçeceksiniz. Yani siz tehlikeli işler, hatta şöyle diyeyim ki insanların başaramayacağı dediği işleri başarmayı çok seviyorsunuz. O yüzden benim için zor diye bir şey yok. Ben zorun üstesinden gelebilecek potansiyele sahibim. O yüzden o ipin üzerinden bir cambaz edasında da yürüyebilirim diyorsunuz arkadaşlar. Tehlikeli işler yapmayı vallahi çok güzel seviyorsunuz. Ama lütfen biraz böyle bu konularda dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim. Şimdi yüzünüzü görüyorum burada. Yüzünüzü gördüğüm yerde burunun olmayışı bana şunu gösterir. Şimdi burun görünmemiş arkadaşlar. Burunda bana şunu gösterir. Hedefler doğrultusunda ilerleyeceğiniz yerde hedeflerinizi net bir şekilde belirleyememiş olabilirsiniz. Burnumuzun dikine gitmek dediğimiz konu vardır ya, yani doğruya doğru ilerlemektir aslına bakarsanız. Siz burada burun olmaması da bunu gösterir. Henüz hedefler net bir şekilde belli olmamıştır diyor. Ve bir de arkadaşlar bazı şeylere nasıl tepki vereceğinizi de bilmiyor olabilirsiniz. İnsanların burnu çok önemli bir yapıdadır. Burnunuz olmazsa yüzünüz tam anlamıyla tamamlanmış bir şekilde değildir. O yüzden siz de çoğu şeyde tamamlanmamış olabilirsiniz sevgili dostlarım. Bu da üçüncü bir düşünce ve aktarımdır bizlere diye söylüyorum. Ve arkadaşlar burada lale görünüyor. Lale çok güzeldir. Senede bir çıktığı için siz de senede gelecek bir mutluluğa yakalanacaksınız. O mutluluğu kendinize alacaksınız. Çok güzel bir lalenin yetişmesiyle birlikte harika bir mutluluk sevinci olacaktır diyor burada. Ve sevgili dostlarım diyorsunuz ki artık birileri bizim hanemizi yola yola yolunmuş kaza dönüştürdüler diyorsunuz. Parasal konularda herkes sizin haneye geliyor. Belki anne babanız çok yardım ediyor. Belki eşiniz böyle çok iyimser davranıyor. Elinde ne varsa vermeye çalışıyor. O yüzden lütfen biraz uyarıda bulunmanızda fayda var. Çünkü artık gerçekten yolunmuş kaz gibi olmuş yani burada. Birilerine artık dur demeniz lazım sevgili dostlarım. Çünkü bu size fayda sağlamaz. Herkes sizden bir şey almaya çalışıyor ama vermeye gelince de vermiyorlar mübarek. O yüzden bu konularda siz bence doğru konuşmayı yapacağınıza eminim sevgili kovalar. Evet, şöyle bir de kartlarımızla devam edelim bakalım. Kartlar bizlere neyi söyleyecek dostlarım? Şöyle karıştıralım. Bakalım neler var Kova burcu için. Evet, hadi bakalım açalım. Doğru kararlar almakta fayda var. Ne demiştik? Fincanımızda da aynen doğru çıktı. Kartlarımızla birlikte iki kart çıktı burada. Doğru kararlar alamadığın yerde sükunet ve sessizlik içerisinde olabilir. Bu da yeniden ayağa kalkmak için, mücadele için biraz sessizlik içerisinde olabilirsin sevgili dostum. Kara kediler var. Kara kediler şimdi Yani kedi güzel bir şeydir. Hepsinin bir amacı vardır. Kediler hayatımızın güzel enerjileridir. O yüzden yani tenzil ederek söylemek istersek eğer, hani bir yorum edasında söylemek istiyorum. Kara kedinin olması iki kişi hayatınıza çok fazla müdahaleci davrandığı için burada doğru kararlar alamıyor olabilirsiniz. Yani bunlar benim hayatıma müdahale ettikçe ben hep yanlış kararlar alacağım deyip hayatınızda böyle bir sessizleşme dönemine girmiş olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar nazar ve yıldız düşüklüğü var kartımda, bana bunu gösteriyor. Üzerinizde nazarın, yıldız düşüklüğünün olması doğru kararları veremiyor olabilmeyi de gösterebilir elbette ki. Ama siz çoğu şeyden kaçacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Burada ben kaçacağım, ben çoğu şeyle ilgilenmiyorum diyeceksiniz. Artık birçok şey benim hayatımda var olmasına gerek yok diyeceksiniz. Bir de arkadaşlar diyorsunuz ki birine karşı bir özlem duyuyorsunuz arkadaşlar. Sizden giden biri mi var? Hani hayatımdan gitti, benim hayatımda bir şey eksik, o eksikliği bana gösterdi diyorsunuz. O yüzden o kişiyi özlem ve arzular içerisinde arzuluyorum diyorsunuz, özlüyorum, onu hayatımda tekrar yeniden istiyorum diyorsunuz. Belki de gerçek aşka sahip olmak istiyorsunuz. Keşke o olsaydı da gerçek aşka sahip olsaydım ya da o bana yön verseydi de hayatımdaki gerçek aşkı bulabilseydim dediğiniz bir şey bir alanda olabilir. Fakat burada hayatınızı gerçekten manipüle eden narsist kişilikte birilerinin var olduğunu gösteriyor. Narsist ne? Devamlı kendi istediğini dışında hiç kimsenin, herkesin fikrine bile aldanmayan bir kişi, aldırış etmeyen bir kişi gösterir. Kendi fikrini dayatan bir insanı temsil edebilir. O yüzden burada çok fazla manipüle ediliyor olabilirsiniz. Hane içerisinde gösteriyor bu. Belki bir babanın, belki bir annenin çok fazla ne derler burada dominant yapıda olmasıyla beraber hayatınızı etki ediyor olabilir ve burada kontrolümü ele alamıyorum, ailem bana bu şekilde davrandıkça kontrolcü olamıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Keder ve eylemi bir kenara bırakacaksınız. Fedakar olacaksınız. Kendi hayatınızın kendi fedakarlığı içerisinde olacaksınız. Kendiniz için fedakarlıklar yapacaksınız bu saatten sonra. Çünkü çevrenin etkisi size çok böyle can sıkıcı hal olabilir. O yüzden çevrenin etkisini biraz daha bırakmanızda fayda var diyebilirim. Çünkü artık huzur ve mutluluk var sizin için. O yüzden ne yapacaksınız? Fedakarlık yapıyorsanız kendiniz için fedakarlık yapacaksınız diyoruz sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımıza, işaret kartlarımıza bakalım. Gelecekte neyi bize işaret edecek? Onun da açılımını yapıp noktalandıralım videomuzu. Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Evet sevgili dostlarım. Ne diyor burada? Aile çıktı. Evet, çok güzel. Aile bizim için önemlidir, öyle değil mi? Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir.
Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal olabilir. İmkansız gibi görünse bile affedici olman lazım. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutmaman gerekiyor. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Geldik mi şimdi tabağımızdaki duruma? Ne dedik? İki kişiyi dinle, onlar sana boş konuşmuyorlar demiştik. Aynen bakın kartımda da bana burada söylüyor. Diyor ki bak bu kişiler boş konuşmuyor. Haklı olabilirler. O yüzden lütfen biraz da onların sözünü dinle diyor kartımızda. Evet sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın sevgili dostlarım.